Cirkul varmış. Cirkul'a gelin de bir fight.
Nereye?
Cirkul'a, Cirkul'a.
C Cirkul nere lan?
Cirkul mu, Gerkul mu oraya gel. Gerpul, Gerpul. Uçan yok mu oğlum sen? Siz nereye atacaksınız bana onu?
Pochinki'ye gidelim madem, hadi gel. Yok military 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 military.
Lan yok atlamayın ya, uçaktan atlayın.
Military military.
Military tamam. Üçlü ev mi? Neresi?
A- adını ver. Aynen üçlü eve gel.
Ney?
İsmin ne? Üçlü eve gel.
yedi x yetmiş üç.
Tamam. Enesbey bende.
Anlamadım kanka, bir daha söyle.
Enesbey. Çatıda silah. Çatıda silah. Ben anlamadım bu adam ne yapmaya çalıştı ama. Adamın beni fark etmediğini bildiğim için ben de böyle salak salak oynadım. Bu onları kurtarmaya mecbur çıkacağı için şurada da yatabiliriz. Burada şu an. Burada. Üst katta. Şurada. Silah ne lan bunun? İyi lan. Yalnız bizim bu adamlar ne yaptı? Üsttekiler. E bunları niye kurtarmaya gelmediler? Kaskını uçmuş lan. Aa. Üste çıktı. Ya sağ sol yapacaksın da incecik bir çizgi var kardeş. Her sola geçtiğinde öleceksin yani. <laughs> Bu kadar basit. Bunu düşünemeyip üstüme üstüme koşmanın anlamı yok.
Yoksa biz de biliyoruz onları. Diyoruz ve devam edelim. Bizim adam o muydu lan yoksa? K D X yetmiş. Ana buymuş lan. Hiç sesi de çıkmıyor, gördünüz değil mi? Uçaktayken nasıl bağırıyordu, gel işte adam şu bu falan filan. Ama gel gör ki işte arkadaşlar, insanlar böyledir. Haklı olduklarında götlerini yırtarlar. Gerisini boş verin. Bir bot da burada var. Bot değil lan bu. Nur. Sesim geliyor mu Nur? Nur mikrofonunu aç. Mikrofon tuşundan tümüne bas. Bunlar ne geziyor lan burada? Nur. Motor geliyor. Aa, arkadaşın mıydı ya? Neyse. Ama buraya da atlamazsın be. Şarjör var mı? Yokmuş. Neyse devam. Kızı bot ya, bot sandım ya lan. Ana bak bak bak. Bu da burayı tutmuş aklı sıra. Sen ne yapıyorsun? Bak bak loot'u da aşağı götürüyor. Ulan bu kadar. Oğlum bu ne yapıyor? <laughs> Hayda, nasıl bir oyunun içine düştük arkadaş. S K S ile köprü tutuyor ya. Hiç akıl alıyor mu bu? Şey mi bu? Egoist Pati'nin bir videosu var ya, köprü videosu. O tam o kutunun orada S K S'ci duruyor. Acaba o videoda mı yer almış? Bir Pochinki'ye bakalım hemen.
Let's go.
Uçak gidiyor. Buggy mi lan o? Allah buggy. Atladı ya.
Bak o dışarı gitti. Bu üst katta. Yalnız bu da uçtu. Öteki nerede? Üst katta. Gel lan buraya. Ananı sikeyim. Oy. Adama helal olsun. Dalga geçerken araya gidiyorduk vallahi. <laughs> Uçak sahibine tava denedik ama aslında oraya pusmamış olsa yine alırdım. Ben onu şuraya yattı sandım odaya. Ama balkona geçmiş. Neyse hızlıca bir loot dönüp devam edelim loot'a. Şeye, adam aramaya. Aha adam. Şaka mı lan o? Bot mu gerçek mi acaba? Galiba bot. Hasan sen hoş geldin Hasan da. Yanlış zamanda be. Ha? Ne diyorsun? Bizim bot ne oldu? Lan Hasan'ı vuracağız diye botu kaybettik ya. Aa bot. Vallahi yakaladım. <laughs> Tamam tamam. Güzel oldu bu. Arkadaşlar böyle saçma sapan adamlara vuruyoruz ama hani yani adamlar saçma sapan değil, killer saçma sapan geliyor. Garip yani. Denişik bir oyun dönüyor. Ben zaten şans eseri yaşıyorum. Ölürsem de izlemiyoruz. Hadi bir otuza dayanan bir kill'imiz olsun ya. En az yirmi beş bir kill alalım. Hayır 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 hayır. Güzel. Aha burada da biri var. Gerçek lan bu.
<laughs> Adamın ismi aynen bot kanka. Galiba buna bot diyorlar. Bu da aynen aynen öyleyim diyor. Yazık, şurada benzini bitmiş. Koşarken doluya tutuldu. Toki yok. Kimse yok aynen. Alana gidelim, ne yapak? Bu garibanın kutusuna bakılır ya. Ha? Ne diyorsunuz? Aha, burada biri var. Bot mu? Evet. Topuğuna sıkarım sen. Lan oğlum kaskı yaralanmasın diye topuğuna sıktım. Adam yine kaskı yaralanmış ya. Saçma sapan bir oyun. Adam vardır inşallah. Al işte, almış gidiyor da. Buggy'nin sesini duydum. Kendisi yok. Sese doğru gideceğim. Üstümde şu an. Sesi doğru duymuşum. Çatıdaymış, onu öğrendiğimiz yok. Yalnız burada pencere olduğunu bilmiyordum. Son anda fark ettiğim iyi ki var ya. A V M mi buldun lan sen? Ver lan şu A V M'yi. O zaman sekiz x alalım lan. Evet. Nerede bu kızçeler? Düşmancıklar. Başka uçakta mı yok lan? Oğlum ben bu adamları bulmak için ne yapacağım? Aha. Hayda. Bu kadar bot ne geziyor burada?
Adam aramaktan ciğerim soldu. Pochinki'ye beşinci uğrayışım. Yalnız yirmi beş kill dedik. yirmi beş kill oluyor galiba. Belki A V M ile vururum. Lan. Geliyorum lan, bekle. O da yedi, o da. <laughs> Kaçışı gördünüz mü? İyi lan. O adam birazcık kolsuzmuş. O ne ara kaldırdı ben onu anlamadım. üç kişi olmaları lazım. Nerede yatıyorsun lan? Ya biri muhafız, biri yargıç. Aynen. Sizsiniz kardeşim. yirmi beşinci kill de böylelikle gelmiş oldu arkadaşlar. Sözümüzde durabildik naçizane. Yalnız adamın yatıp D P denemesi beni bitirdi ya. Evet. Son keklikler nerede? Böyle yamaçtan yamaçtan gidiyor da keklikler yaptığın zaman böyle uçsun diye. Genelde buralarda gez-, yayılırlar. Çok öyle aşağı inmezler. Şimdi oha, orada yatan adam görünüyor. Ha yok, buggy'ymiş lan. Ben de var ya. Kör görmez uydurur. Son üç adam. İnşallah takımdır. Rank mı kasıyorsunuz lan? Bu evde misin? Şşt. Bu evde misin? Hangi evdesin? Neredesin?
Ana. Bak bak. Sağlı sollu bunlar abi. Hayda. Önce o ikisini vuracağım. Biri baygın çünkü. Bak yerini belli etti. Arkalayabilirdi beni bot. Ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Oo. Kavra geçti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bence bu Mustafa değil Nergiz ama neyse. Mustafa ise de selam olsun. Bu kardeş niye konuşuyor? Kaldı bu kardeş. Neredesin kanka? Gel lan oyunu sana salayım, ikinci olayım gel. Neredesin? Neredesin lan? beş saniye içinde çıkarsan sana salacağım. Yok. A Neyse zaten niyetim o. Bakıyoruz. Hamit kızının fotoğrafı var galiba. Aynen birinci oldu, iyi oldu. Boş ver. Bakalım ben geliyorum. Zıplıyorum, neredesin diyorum. Zıplıyorum, Hamit neredesin diyorum. Hamit beni inanılmaz bir cover'da pusuya düşürüyor. Helal olsun. beş yüz yetmiş bir.